Herkese merhaba takipçilerim. Bugüne futbol kadromu ve F C kadromu göstereceğim. Bugün okuldakiler herkesin alsın, bu videoyu izleyenler like atsın ve abone olsun. Artık yüz aboneye ulaşalım lütfen. Artık abonelerimizi yükselelim artık. Bunu yapan ilk insan da olmak istiyorum. Ve şimdi kadromu göstereyim. Şunu şuraya böyle. Heh. Bakalım kadromun şimdiki halini görecek misiniz? Bu arada e, e, futbol kadroda şöyle bir şey öğrendim seçmeli sözleşmeden. Buradan bir tane verecek. Ama seviyelerini de öğrendim. David Villa yüz dört, Sneijder yüz iki, şu Arsenal ve Manchester United'lı şu iki oyuncu da yüz bir oluyormuş. Onu öğrendim. Eğer on sekiz tane sözleşme imzalarsak şu anda bize oradan bir tane verecek ve istediğimiz oyuncu transfer edebiliriz. Aslında David Villa'nın seviyesi çok yüksek olduğu için aslında ben onu almak istiyorum. Zaten benim Messi'm vardı, yüz beşti. Kadroyu göstereyim. Bu arada bir sürprizim daha var. Şu Barcelona eski kadromu değiştireyim. Ben şöyle bir hesap kurdum. Buradan böyle devam edeceğiz. Kaptan yüz beş Messi, Pires. Şu anda yüz üçte yaptım bunu. Bernardo Silva, Neymar, Kevin De Bruyne, Havertz, Carlos, bir de Tony Adams çıkardım. Neuer'i kaleye koydum. Sonra bir tane Musiala ve Drogba çıkardım. Didier Drogba çıkardım. Çok büyük bir şansla. Gol içgüdüsünü çıkartırsam yüz iki yapabilirim Drogba'yı ve üç bin yüz kırk sekiz ya da üç bin yüz kırk dokuza falan iki kata çıkartabilir. Şurada da gereksiz böyle oyuncularım var. Bakın şimdi buradan yirmi yedi gün vardı. Bakın arkadaşlar yirmi altı tane buradan ücretsiz verecek. Şu anda görevleri de göstereyim. Eğer on sekiz tane sözleşmeli, eğer on sekiz tane sözleşme yaparsak seçmeli sözleşmeden bir tane Avrupa şeyinden bir tane buradan vize verecek. Tüm sözleşmeleri tesadüf anlaşmalarımızın on sekiz tanesini yaparsak şu anda e, bir tane hak alıyoruz ve yani bir tane bu yıldızla bir şeyle anlaşabiliriz, bir tane kişiyle. yedi tane sözleşme yaptım ben yani. on iki tane sözleşme yaparsam belki düzelir. Burada da bir tane e-futbol parası verecek. Bir an önce şuradaki dört tane şeyi de almam lazım. Şuradan da bir tane almam lazım. Buradan da bir tane almam lazım. Buradaki öğeler ne anladım. Bu öğeler e, istediğimiz şey yapabiliriz. Mesela e, pozisyon değişimi, beceri antrenmanı ya da antrenman programı şeyini yapabiliriz. Buradan bir tane ancak seçebiliyoruz. İşte bu şekilde.
Şimdi diğer kadroma geçiyoruz. A F C kadromu göstereceğim. Ee, burada. Tabii ben bugün çok iyi açılımlar yaptım. Ee, yüz gene ulaştım A F C kadromda. Şu anda çok efsane ki o kadar efsanelerim var. İnanmazsınız. Casillas var, Rooney var, Drogba var. Ee, Ronaldo var, her şey var. Ama sol kanat yok. Biraz bazı bölgelerim sıkıntı içerisinde ama yine de bir sorun, bir sorun çıktı bu arada. Kusura bakmayın arkadaşlar, telefonda bir sorun oluştu da onu hallettim. Şimdi giriyoruz. Şuradaki bunlar bana biraz gerekli arkadaşlar çünkü antrenman yaptırmam lazım. Oy. Beleşçi Fer kötü bir beleş Ferran Torres geldi. Bende de var e-futbol kartının. Ama Chelsea olanı. Bu arada arkadaşlar size buradan da bir şey göstermek istiyorum. Eğer şu anda göstereyim. Şurada bir şey var ama bunları biriktirirsek belki buradan yüz beş oyuncu verebilir. yüz on oluyor bunlar. Buradan ya Mascherano ya bu e, futbol parası ya da falan elmas şeyi veriyor. Bana buradan bir antrenman lazım. Antrenmanlarım biraz sıkıntı oluyor bazen. Şunu halledeyim. Alaba iyi çıktı. Para eder. Aynı zamanda antrenman da çok para eder. Şunu da alalım bitsin. Tabii yüzgendeyim. Şu anda da gördüyseniz. Şuradan takastan bir şey yapabilir miyim? Mascherano alamaz mıyım? Tüh. Peki şuradan ne alabiliriz? Şey olmasın ya. Tüh. Yapabilirdik ama buradan olabilir belki. Tamam yaptık. Aa yetmiyor. Tüh be. Neyse. Allah'ta gidecek şeyler neyse boş ver, ben oynamayayım. Şöyle ağırları yapmayayım yani. Şuradan bir tane yapayım. Belki kim bilir doksan sekizlik bana lazım. yüz yapabilirim belki, kim bilir. Yapamadım ama en azından antrenman kazandım. Burada da bir tane ücretsiz şey var. Sonra bu şeyler benim her zaman dikkatimi bozuyor. Onları da kaldıracağım. Yani çok zor olacak. Şöyle yaptık. Şimdi devam edelim. Şöyle yap. Bu arada takaslara girelim. Buradan çünkü benim ihtiyacım olan bir şey var. Şu anda onu yapalım. Bakalım yetebilecek mi? Tüh, çok pahalıymış. elli ikiye kadar olan şey var mı?
Bakalım. Ancak on yedi tane üretebildik. Neyse. Ama bir gün şeyler de alacağız yani çok paramız olacak. Şuradan da bir tane yok diyor, olmuyormuş ki. Neyse. Biriktirip yine yaparım aynısını. Şimdi kadro gücümü gösterme vakti çık. Bakın. Campos var, Ronaldo var, Hagi var, Tisco var, Kaka var, Kane var. Bir tane sol bek Stefano, Copelan, Casillas, Fabel, Koplamateo. Yine telefonda bir sorun olmuş arkadaşlar, kusura bakmayın. Yedekle bakarsak Harry Kane, Owen, Rooney, Manovan, Dzeko, Drogba, Cruyff. Yani yüz gendeyim yani, çok iyi. Neyse, bugünlük video bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın.